Dava adamı hidayet elçisidir. Bunu öğrendik. En başta hidayet noktasındaki o mesaj bize bunu veriyordu. Peki hidayet nedir? Karanlıklardan, kargaşadan, karmaşadan, karışıklıktan kurtarıp Allah'ın dosdoğru yoluna kavuşmanın adı hidayettir. Eğer hidayette değilseniz tam aksi, tam zıttı olan o kavram biliyorsunuz, dalalettesiniz. Hidayet varsa karmaşa yok. Hidayet varsa karanlıkta değilsiniz, aydınlıktasınız. Hidayet varsa gözünüzde ışık var. Işık yoksa gözünüz neye yarar? Lambalar sönse, elektrikler gitse, geçen Mira Regaib gecesinde bir anda gitti ya, kaldı karanlıkta. Gözümüz olsa da bir işe yaramıyor. Çünkü gözümüzün görebilmesi için neye ihtiyaç var? Işığa ihtiyaç var. İşte o ışığın adıdır hidayet. Bilmem aklınıza geldi mi? Hazreti Ömer'in bir hatırası var biliyorsunuz bununla alakalı. İnsanlara anlatıyor işte İslam şöyledir böyledir diyor. İslam insanı şöyle yüceltir, şöyle izzetli yapar, şudur budur. İslam gelmeden önce biz işte kız çocukları diri diri gömüyorduk. Hazreti Ömer gömmüyor da işte o zaman öyle bir davranış var biliyorsunuz, adet var, o yanlış adetlere dikkat çekiyor. Bütün bunları söylüyor söylüyor söylüyor. İçlerinden genç bir çocuk, işte genç bir delikanlı, onları dinleyen biri ayağa kalkıyor, diyor ki Ömer diyor ya sen bunları söyledin söyledin de o zaman siz böyle yaparken, yani helvadan put yapıp işte onların önünde tazim ederken, sonra acıkınca o helvaları yerken aklınız yok muydu? Hiç mi aklınız yoktu sizin başınızda? Ne diyor Hazreti Ömer? Oğlum diyor, aklımız vardı ama hidayetimiz yoktu. Hidayet olmasa akıl neye yarar? Bugün birçoğunun hidayeti yok işte. Ve burada biz bir şey öğreniyoruz. Dava adamı hidayet elçisidir. Kendi aydınlıktadır, başkalarını da aydınlığa taşıma adına gayret içerisindedir. İkincisi, dava adamı kitap, sünnet ve hikmetle hareket edendir. Hazreti Lut'tan bunu da öğreniyoruz. Kitap, sünnet ve hikmet. Orada sünnetle beraber nübüvvet dediğinde ayet sünnet işte. Bir de ayrıca hikmet demesi bizim dikkatlerimizi çekmesi lazım benim güzel kardeşlerim. Çünkü hikmet olmazsa yerli yerince olmuyor bazı şeyler. Nerede nasıl konuşacağını insan tam anlamıyla kestiremiyor. Arkasını sonunu hesap etmeden bazen bazı şeyler konuşuluyor, söyleniyor. O da başka facialara sebebiyet veriyor. Onun için burada kitap, sünnet mutlak doğrular. O doğruları doğru zamanda yapmanın adı da hikmet oluyor. O da olması gerekiyor ki gerçek manada dava adamın kimliği oturmuş olsun. Üçüncüsü, Dava adamı temizdir, temiz kalan ve temiz ölmeye gayret edendir. Öğrendik mi bunu Hazreti Lut'tan? Vallahi öğrendik. Temizdir, temiz kalmaya gayret eder ve temiz ölmeye. Sonu da tahir bir biçimde bitirmenin gayret ve mücadelesini verir. Dördüncüsü, dava adamı iffeti hayatının esası kılandır. İffet neydi? İffet dediğim gibi kadına indirgenecek bir kavram değil. İffetin temel anlamı şu: hukukullah'a ve hududullah'a riayet ederek yaşamaktır. Hududullah Allah'ın sınırları, hukukullah Allah'ın hakları. Bu iki çizgiye riayet ederek yaşamanın adı iffettir. Ve o iffet genel bir kavram, birçok şey içine girer. İçine giren o şeyleri tespit ettiğimizde nasıl afif ya da kadın için kullansak afife olunacağını öğreniriz biz o örneklikler üzerinden. Beşincisi, dava adamı ilmi kuşanan ve onu gerektiği gibi kullanmaya çalışandır. İlimsiz olmaz bu. Bu ilimle olabilecek bir şey. Onun için ilmi kuşanır ve gerektiğinde de onu kullanmaya çalışır. Yani sadece onu bilgi olarak taşımaz. Amel öncelikli olur. Burada gerektiğinde deyince işte her zaman amele indirgenmez diye bir mantık yok. Öyle bir şey çıkmaz. Ama nedir burada? Bazı ilimler vardır ki öğrenilir. Yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkar, kullanılır. Orada bazı şeyler daha farklı bir biçimde ulaşılması gereken yere ulaşılır. Biraz ona ait bir gönderme var aslında burada. Bakın altıncısı. Dava adamı gerektiğinde hicret etmeyi göze alabilendir. Hicret eder dava adamı ama hicret bir kaçış değildir. Ben bugün buradan zorlandım, kaçayım. Üniversite beni zorladı, kaçayım. Bu şehir beni zorladı, kaçayım. Şu meslek beni zorladı, kaçayım. Bunların adı hicret değil, kusura bakmayın. Hicret nedir biliyor musunuz? İmkanların tükendiği zaman imkanlar üretebilmek için başka bir yere geçmektir. Onun adı mukaddes göçtür işte. Hicret asla bir kaçış değildir. Allah Resulü de 13 yıl bütün şartları zorladı. Zorladı, zorladı, zorladı. Olmadı. Sonra Yesrib Medine oldu işte. Aynı şey. Şimdi ben eğer böyle anlamazsam hemen basit bir şey oldu, oradan gideyim. Bir şey yaşadım, oradan gideyim. Yani imtihanla mücadele etmeyi, imtihanı farklı bir biçimde yönetmeyi yapmayayım da kaçmayı düşüneyim. Ondan sonra da bunu muhacirlik olarak ya da hicret olarak takdim edeyim. Öyle bir şey yok. Bunu bir kere bilelim. Evet, dava adamı gerektiğinde hicret etmeyi göze alır ama hicretin ne olduğunun da çok iyi farkında olarak bunu yapar. Yedincisi, dava adamı Allah'ın rahmetini kazanmayı öncelleyen ve hep salih işler yapmaya dikkat edendir. Bu nasıl olur? İzlediği ayak izleriyle olur. Yani hangi izleri takip ediyorsa ancak onunla olur. Bu dava öyle bir dava ki En başında Hazreti Adem var. Bakın bu kadar tarihi geçmişi olan bir başka dava yok. İnsanlıkla yaşıt bir davadan bahsediyoruz. Benim güzel kardeşlerim, bu dava böyle bir davadır. Ve en başında ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem var. Sen şu anda neredeysen, ben bu yolu yürümek istiyorum diyorsan, bak kendinden önce o yolda yürüyenlerin ayak izlerine. Bak ve onlara bas. Kendine yeni yol, yeni usuller, usluplar tayin etmeye çalışma. Bunun bir menheci, bir usulü var. O adımlara basarak ancak yürüyebilirsin. Eğer yürüdüğün yer bataklıksa, zorsa, mayınlı bir arazi ise ki vallahi öyledir. Mayınlı bir arazide yürüyoruz. Kulluk yolu böyledir. Ancak emniyet içerisinde böyle yürüyebilirsin. Bu işi sahili selamete vardırabilmenin yolu kendinden önce onlar salihler işte, onlar şehitler işte, onlar sadıklar işte, onlar nebiler işte, peygamberler, onların ayak izlerine basarak sen de salihler çizgisini takip edersin ve onlardan biri olursun. Sekizincisi, dava adamı tevazu sahibidir. Kendini kurtarıcı olarak göstermeyen, gelin beraber kurtulalım diyendir. Dava adamı böyledir. Bunun ne demek olduğunu biraz önce Hazreti Lut'un üzerinden gördük. Dokuzuncusu, dava adamı emindir, güvenilirdir. Elinden, gözünden, dilinden bütün bir varlık emniyet içerisindedir. Elinden, dilinden, gözünden bütün bir varlık. Sadece hem cinsleri değil, insanlar değil, diğer varlık da bu manadaki o emniyetten nasibini alır. Onuncusu, dava adamı yaptığı hizmetlere karşı muhataplarından hiçbir beklenti içerisine girmeyendir. Bu davanın en önemli özelliğidir. Bütün peygamberler onun için sizden bir ücret, ecir istemiyoruz demişlerdir. 11.si, dikkat buyurun. Dava adamı kötü işler ne kadar yayılırsa yayılsın asla onlara alışmayan ve onları kerih görendir. Ne yapalım kardeşim ya, ticaretin işte bir özelliği olmuş faiz. Ne yapalım ya, biz ne yapacağız, bu kadar insanlar bunu yapıyor, ben tek başıma ne yapabilirim ki? Ben ne yapabilirim ya, işte hacı da yapıyor, hoca da yapıyor, diğeri de yapıyor, bu da yapıyor. Ben ne yapabilirim ki? Bunları dediğinde bu davanın işte ilkelerini anlamamış oluyorsun. Bana ne? Bana ne başkaları? O şunu yapmış, bu bunu yapmış, şu öyle davranmış, bu böyle davranmış. Bu benim işim değil ya. Benim işim şu, bunlar eğer benim ilkelerimse, değerlerimse ve bu değerler bana bunu öğretiyorsa bütün bir dünya şuraya baksın, herkes buraya baksın. O kadar da kalabalık olsun buraya bakanların çoğunluğu, ben yine tutar bu tarafa bakarım. Eğer benim değerlerim buraya bak diyorsa tek başıma da olsam buraya bakarım. Ama kolay değil. Dava adamı da olmak kolay değil. Dava adamı öyle dedikodusu olacak bir şey değil. Geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. Söz geldi bunun üzerine.
Dedi hocam o kadar içini boşalttılar ki bu kavramın, artık dava adamı sözünü duyunca böyle moralim bozuluyor, işte kafam farklı yerlere gidiyor. Bu kavramı hiç kullanmamak istiyorum. Dedim ki bozulan kavramlara küserek bir şey yapamayız. Sen istiyor musun bu kavrama bir iyilik yapmak? Sen iyi bir dava adamı ol da senin üzerinden biz bazı şeyleri öğrenelim. Şikayet etmek kolay, bir şeyler söylemek kolay ama sen ol da biz bir görelim. Sen ol, sen yap da bu kavramı asli haline sen bir kavuştur. Allah hepimizin yardımcısı olsun. 12.si dava adamı selam sahibidir. Allah'ın selamını kazanmak için varlığa o selamı ve mesajlarını duyurmaya çalışandır. Bakın kazandılar o peygamberler Allah'ın selamını. İstiyorsak kazanmayı Allah'ın o selam ismini ve o selam isminin mesajlarını dünyaya duyurmak durumunda ve zorundayız. 13.sü dava adamı anlattığı ve davet ettiği hakikatlere öncelikli ve kesin kez kendisi inanan birisidir. Önce kendisi inanır ve kesin kez inanır. 14.sü dava adamı yolunu peygamberler yolu olarak belirleyendir. 15.si dava adamı dualı yaşayan, duanın gücüne inanan, nasıl ve ne şekilde dua edeceğini çok iyi öğrenen biridir. Dava adamı ve dua acayip bir şey bu. Bunlar birbirinden ayrılmaz şeyler. Eğer dua yoksa dava adamlığı da yok. Ya işte dua ne olacak ki, şöyle mi olacak böyle mi olacak, bunlara girilecek şeyler değil. İşte gördük bakın Hazreti Lut'un o yakarışlarını ve o dualarını. 16.sı da şu, dava adamı her ne ile karşılaşırsa karşılaşsın şükür içerisinde olan ve şikayeti değil şükrü dilinden düşürmeyen biridir. Konuşturuyorsun şikayet, konuşturuyorsun şikayet, konuşturuyorsun şikayet. Hiç varları saymıyor beyefendi, hep yokları sayıyor. Şu yok, bu yok, şu yok, bu yok. E var yok mu ya? Var hiç mi yok? Varı saymıyor. İşte davayı anlasaydı eğer, dava adamlılığını anlasaydı yoklardan önce varları sayardı. Varları saymak adamı şakir eder çünkü şüküre yönlendirir. Şükrünü arttıracağı için bu noktada başka seviyeler ona kazandırdı.